Malumunuz, Spider-Man 2 geçtiğimiz Game Awards etkinliğinde içinde yılın oyunu da olan 7 farklı ödüle aday olmasına rağmen 0. Evet, 0 ödülle gecenin sanırım en fazla kaybedeni oldu. Bu nispeten başarısızlık ise elinde halihazırda PlayStation 5 bulunduran ve konsolun çıkışından beridir oyun bekleyen ben dahil fanları bu güzel konsolun akıbeti hakkında düşündürmeye itti. Yani umarım itmiştir. Şimdi pek değerli Sony fanları, başka derdiniz yokmuş gibi Twitter'da, Facebook gruplarında, Reddit'te sanki babanız şehir oldurmuşçasına yaptığınız garip fanboylukları bırakıp akıllı, normal bir insan gibi 500 dolara ve hatta Türkiye'de yaşadığınızı varsayarsak 1000 dolara yakın bayılıp babanızın maaşından, çocuklarınızın boğazından yani ailenizin rızkından kestiğiniz güzel PlayStation 5'inizi ufaktan da olsa eleştirisel bakış açısıyla yaklaşmanızı isteyeceğim. Umarım sorun olmaz. Başlayalım. Bir önceki jenerasyonun hemen en başına gideceğiz. Yani PlayStation 4'ün çıkış yaptığı 2013 sonbaharına. Bugün izlediğiniz birçok YouTuber o zamanlar yavaş yavaş PlayStation 4'e geçerlerken lise 1'li bir velet olan ben ise harika konsol PlayStation 4'ün kutu açılışlarını seyredip her gece yatmadan önce DualShock 4'ün touchpad'ine parmağımı sürtme hayalleriyle uykuya dalardım. Ancak o sıralar her ne kadar hype ile dolup taşmış bir velet olmama rağmen oyun dünyasında sözüne güvendiğim kim varsa PlayStation 4'ün oyun olmayan gereksiz, boş bir konsol olduğundan bahsederlerdi. Ve herkes de konsolun çıkışından 2-3 yıl sonra almanın en mantıklısı olacağını söylüyordu. PlayStation 4 tartışmaları az buz değildi. Makinenin hakikaten de ilk yıllardaki boşluğu insanları tıpkı şu an bizim PlayStation 4'ün tarihine göz gezdirmemiz gibi onları da PlayStation 3'e bakmaya itmişti. Şu an PlayStation 5 için ne söyleniyorsa emin olun aynıları PlayStation 4 için de söyleniyordu. Ve bu tartışmalar epeydir beklenip Sony'nin kurtarıcısı olması beklenen The Order 1886'in çıkıp patlamasıyla da bayağı bir harlanmıştı. İnsanlar PlayStation 4'ün yalnızca eski PlayStation 3 oyunlarının remastered'larının yapılıp daha iyi ışıklandırma ile oynanmasına yarayan gereksiz bir konsol olduğundan bahsedip durdular. Emin olun şu ankine benzer bir durum vardı. Sony fanları tüm gün demo oynayıp konsollarının ne kadar güçlü olduğundan bahsediyorlar. Xbox fanları leş gibi bir çıkış yapmış konsollarını koltuk altlarına alıp kendilerinde hiç olmamasına rağmen Sony'nin The Order ile alay ediyorlar. Nintendo fanları ise herkesin Wii aparatı zannettiği Wii U'ları ellerinde tuvalette Splatoon atarlarken duyurulmuş yeni Zelda oyununu bekliyorlardı. Ama Sony şanslı ki asıl kurtarıcısı bir ay sonra gelen hiç beklemediği bir yerden olmuştu. Bloodborne. Bloodborne bugünden baktığımızda sanki kasvetli bir odada yapayalnız oturan PlayStation 4'ü ilk bir kaldırmış, sırtına vurmuş, sonra da hadi koçum deyip odanın kapısını açarak her yeri aydınlatmış gibi görünüyor. Gelelim şimdi günümüze, yani PlayStation 5'e. Sony PlayStation 5 19 Kasım 2020 tarihinde dünya genelinde çıkış yaptı ve geçtiğimiz günlerde de 3. yaşına girmiş bulundu. Sony PlayStation 4 15 Kasım 2013'te çıkmıştı ve 2016'nın sonbaharında 3. yaşına girmişti. Şimdi iki konsolun da 3. yaş performansına bakarsak PlayStation 4 2016 sonbaharında Killzone Shadowfall'a, Infamous Second Son'a, keşke devam etseydi dediğim The Order 1886'e, Bloodborne'a, Until Dawn'a, Uncharted 4'e, The Last Guardian'a ve şu an aklıma dahi gelmeyen sayısız exclusive oyuna sahipken PlayStation 5 ise içeriklerine de baktığımızda sanırım hala iki oyuna sahip. Bunlardan biri orijinalde PlayStation 3 oyunu olan Demon's Souls, diğeri ise seneye PC'ye gelmesi planlanan Final Fantasy 16. Evet, Spider-Man 2 PlayStation 5 exclusive ama en nihayetinde PlayStation 4 oyunu olan Spider-Man 2018'in PlayStation 5 ve SSD'li bir şeyler versiyonu olduğundan onu saymıyorum. Ne oluyor? Sony neden eskisi gibi konsolunu özel oyunlarla donatmıyor? Neden fanlarını Xbox fanlarının yüzüne bakıp Xbox'ta oyun yok deme zevkinden mahrum bırakıyor? Görüldüğü üzere PlayStation 5'in bir Bloodborne'u yok. 3 yıl olmuş. Konsol neredeyse ömrünü yarılamış ama babası PlayStation 4'ü kurtarmış bir Bloodborne'a hala sahip değil. Biz oyuncular elimizdeki PlayStation 5'e değer bir şeyler oynamayı beklerken Sony'deki zeka küpü yönetici kadrosu VR 2 ile uğraşıyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Sony'nin gıdım umurunda değilsiniz. Hiçbir oyun şirketinin umurunda değilsiniz. Özellikle oyun sektörünü yakından takip eden, kendisi herhangi bir fikre sahip olmasa da fikir sahibi olduğu iddia edilen diğer abileri seyredip eleştirisel bakış açısı kazanmış oyuncuları kimse umursamıyor. Çünkü sayınız fazla değil. Oyun şirketleri tabii ki cin gibi olduklarından kar etmek adına sayıca sizden kat ve kat fazla olan bir saatliğine girip kafa dağıtayımcı casual kitleye VR'da zıplama hoplama oyunu oynatmayı tercih ediyor. Ne yapmasın ki? Casual kitle sizin gibi oyun hikayesini beğenmeyince Metacritic'e girip bir basmıyor. PlayStation 5 satıyor ve Sony'de yüzler gülüyor. Olan ise aa zaten alıyorlar la deyip efor sarf etmeyen milyoner şirket sahipleri viskilerini ya da sakelerini yudumlarlarken yeni jenerasyon diye 2010 oyununu defalarca kez bitirmiş gariban sana oluyor. Son bir not. Wolverine bu arada yeni bir IP'den ziyade Wolverine olmasından dolayı beklentimin altında olsa da Sony'nin son mermisi olacakmış gibi görünüyor. Eğer o patlarsa çevremdekilere Grand Theft Auto 6 için hiç 500 dolar verip PS5 almayın. Çok daha ucuza Xbox Series S ile sorunu çözün diye önereceğim gibi görünüyor.